TRT Çocuk'tan herkese mutlu akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz ekranlarımızın başına.
Balamir abi.
Taki, Taki nasılsın?
<laughs> İyiyim Balamir abi. Sen nasılsın?
Biz çok iyiyiz. Bugün seninle birlikteydim ben burada.
Ay.
Başın çok kalabalıktı. Bir sürü arkadaşımız vardı. Gelemedim yanına.
Evet, biz burada yarışma yaptık.
Seni oyuncu seni.
Oyunlar oynadık.
Keyif aldı mı peki?
Evet, çok eğleniyorum Balamir abi ben.
Yaramazlık yaptım arkadaşlarımız.
Ay, ama onlar çok oynuyorlar. Yaramazlık yapmıyorlar da bütün danslarda hoplayıp zıplıyorlar.
Onların enerjisi bitmiyor çünkü. Peki şimdi bizim bu bağlantımızda ne yapıyoruz biz Taki, biliyor musun?
Biz bu bağlantımızda yarışmalar yapacağız.
Evet, yarışma yapıyoruz 19'da ve Hakan abimize bağlanıyoruz hemen. Hakan abimiz İzmir'le ilgili İzmir'de yaşayan arkadaşlarımıza sorular soracak. Sizler de ekranları başında bakalım bilebilecek misiniz soruları? Sence bilebilirler mi Taki?
Ay, bence kim bilecekler çünkü onlar çok zeki.
Kesinlikle bilecekler. O zaman hemen Hakan abimize bağlanıyoruz.
Evet, Taki ile Balamir'e teşekkür ediyoruz ve her zaman olduğu gibi Kuzucuğun standındayız. Yarışmamızın olduğu fuarımız, daha doğrusu fuardaki çocuk köyümüz o kadar ilgi görüyor ki kapanış saati olmasına rağmen çocuklarımızı yayın için bile buradan birazcık uzaklaştırabilmek için son derece büyük çaba harcıyoruz. Haklılar da aslında, burası onların yeri ama küçücük bir müsaade istiyoruz onlardan sadece 10 dakika için. Hemen şöyle bu çocuklarımızın gibi oynadığı balonları bir at vereyim kameraya doğru ve şimdi arkadaşlarımızı tanıyalım. Burada Yağmur mu var? Yağmur.
Merhaba.
Merhaba, seni tanıyalım Yağmur.
Adım Yağmur Özüm, soyadım Karademir.
Evet.
Mavişehir İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 3. sınıfa gidiyorum. Şubem E.
Evet.
Mavişehir'de oturuyorum.
Nelerden hoşlanırsın serbest zamanlarında?
Nelerden hoşlanırım? Müzik, resim,
Müzik ne tarz müzik mesela?
yabancı.
Pop müzik.
Evet.
Peki, şapkan çok şık. Nereden aldın? İsmini söyleme de yani İzmir'in neresinden?
İzmir'in Kemeraltı.
Kemeraltı'ndan aldım. Bana da alır mısın? Erkekler için olanı var mı o şapkalardan?
Yok.
Yok. Hay Allah, tüh diyorum ve dönüyorum burada. Zeynep var. Zeynep merhaba.
Merhaba.
Tanıyalım seni.
Benim adım Zeynep, soyadım Gök. Mavişehir İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 3E şubesinde okuyorum. Öğretmenimin adı Safa Köse.
Oo, selam gönderiyoruz o zaman Safa Bey'e.
Evet.
Safa erkek mi?
Evet, erkek.
Evet. Çünkü bazen isim unisex oluyor. Peki senin dediler ki bize güzel bir şiir okuyor musun sen? Atatürk şiiri, doğru mu? 23 Nisan'da da atamıza bir hediye edelim mi senin şiirini? Hadi.
Tamam. Bir gün sordum babama, Atatürk neden büyük? Çocuğum dedi bana, onu seviyor her Türk. Çok kötü bir zamandı, uçurumdaydı vatan. O büyük kahramandı, yurdumuzu kurtaran. Onu biz değil yalnız, üstün tanır her millet. En büyük eseridir kurduğu cumhuriyet. Kalbimiz sevgi dolu, yol gösteren o Türk'e. Yolumuz onun yolu, bağlıyız Atatürk'e.
Hediye. Bu da benden sana hediye. Şimdi Ata'ya geçeceğiz. İsmi de Ata zaten. Ata Taşkın. Ata'yı bir tanıyalım.
Merhaba, benim adım Ata, soyadım Taşkın. Mavişehir İlkokulu'nda okuyorum. Sınıfım şubem 3E.
Peki sen nelerden hoşlanırsın Ata?
Ben futbol oynamaktan, kitap okumaktan, müzik, resim yapmaktan hoşlanırım.
Çok güzel. Atatürk'ün İzmirlilerle ilgili bir sözü var diye hatırlıyorum. Sen biliyor musun onu?
Ben bütün İzmir'i ve bütün İzmirlileri severim. Güzel İzmir'in iyi kalpli insanlarının da beni sevdiklerinden eminim.
Vay vay vay, çocuklarımız çok dolu hazır bir şekilde gelmişler. Kendilerini kutluyoruz. Ve şimdi bir de yumurcağımız var orada, balonları birbirine katan. Hatta iki tane birden. Ve şimdi yarışmamıza geçeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Şık hanım, şık latife diyorum ben sana. Evet, o halde soralım bakalım. Sırayla soracağım. Yağmur Özüm Karademir. İzmir'in kurtuluşu her yıl hangi tarihte kutlanır? 9 Eylül mü 1 Ocak mı?
9 Eylül.
9 Eylül. Peki 9 Eylül bizim neyimizdir aynı zamanda?
Aynı zamanda bizim evet bayramımız.
Bayramımızdır değil mi? Çok güzel olur 9 Eylül bizim için. Çok önemli bir gün değil mi?
Evet, kutlamalar yapılır.
Evet. Kutlamalar yapılır. Teşekkür ediyoruz. Döndüm Zeynep'in ilk sorusuna. İzmir'in Konak ilçesindeki tarihi çarşının adı, biraz önce söyledi aslında arkadaşımız fark etmeden. Kapalı Çarşı mı, Kemeraltı Çarşısı mı?
Kemeraltı Çarşısı.
Kapalı Çarşı olmasın.
Hayır değil.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Kapalı Çarşı nerede biliyor musun?
Yani biliyorum ama evet, kapalı olan bir yer.
Kapalı olan bir yerde. Kapalı olan bir yer. İstanbul'da olsa gerek diye hatırlıyorum. Peki kutluyoruz seni. Hemen geçiyoruz Ata'ya. Atacığım, Ulu Önder Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın defnedildiği yer, mezarı nerededir? Ankara Anıtkabir'de mi, İzmir Karşıyaka'da mı?
İzmir Karşıyaka'da.
Siz Karşıyaka'da okuyorsun sen zaten değil mi?
Evet.
Eminsin yani.
Evet.
Doğru yanıt, bravo diyorum ve tekrar Yağmur'un ikinci sorusuna geçiyorum. İzmir'de 205 farklı türde kuşun yaşadığı doğal alanın adı İzmir Parkı mı, İzmir Kuş Cenneti mi?
İzmir Kuş Cenneti.
Gittin mi sen Kuş Cenneti'ne?
Hayır.
Ay gitmen lazım. Gitmen lazım. O Sasalı Doğal Yaşam Parkı var ya. Bir güzel orada çekimler yaptık bu. Bir güzel anlatamam. Hayvanlar özgür dolaşıyorlar. Sen de uzaktan bakıyorsun. Söz mü gidecek misin?
Gideceğim.
Peki. Efendim Zeynep Hanım. İzmir'deki hayvanat bahçesinin şimdi Kuş Cenneti dedi. Oradan aklıma geldi. Oradan bahsettim. İzmir'deki hayvanat bahçesinin adı nedir? Doğal Yaşam Parkı mı, Luna Park mı?
Doğal Yaşam Parkı.
Biraz önce kopya verdim. Evet, Doğal Yaşam Parkı, bravo. Ve Ata, İzmir Saat Kulesi hangi meydandadır? Konak mı yoksa Gaziemir mi?
Konak.
Konak. Saat Kulesi'nin altında buluşurduk biz gençken. Siz de gençken buluşur muydunuz orada?
Hayır.
Buluşmazdınız. Siz nerede buluşurdunuz? Nereye gitti arkadaşlarla?
Unuttum.
Unuttu. Arkadaşlarla heyecanlandı, unuttu, normal. Peki. Yağmurcuğum, Türkiye'nin en büyük ihracat limanı, ihracat demek kendi mallarımızı yurt dışına gönderdiğimiz yer, ihracat limanı. İzmir'de mi, Antalya'da mı?
İzmir.
Vay, hepsini biliyor bu kız ya, çok fena. Demek ki şapkanın altında bir kocaman bir beyin var. Kocaman, kocaman. Dünyanın en iyi korunmuş ikinci antik kenti kabul edilen Efes Antik Kenti İzmir'in Foça'sında mı, Selçuk'unda mı?
Selçuk'unda.
Selçuk'unda diyorsun. Peki bravo, bildin ama Foça'sında neler var biliyor musun?
Hayır.
Foça'da fok var biliyor musun? Fok balığı.
Ha evet biliyorum.
Sen hiç fok balığı gördün mü?
Gördüm.
Bıyıklı bıyıklı böyle buralarında bıyıklar var, bıyıklar. Ata, İzmirliler simite açma mı der yoksa gevrek mi der?
Gevrek.
Gevrek der. Peki gevrekçi nasıl bağırır Ata?
Efendim?
Gevrekçi nasıl bağırır?
Gevrek, gevrek.
Daha güzel bağıracak var mı? Fena değil.
Bilmem. <laughs> Hayır.
Sen bağırabilecek misin? Şöyle olabilir mi acaba? Gevrek! Böyle bağırır mı acaba? Değil mi? Arkadaşlar bravo. Çok başarılı oldunuz. Kuzucuk nerede? Kuzucuk. Kuzucuk. Gel kuzucuk. Hediyelerimiz nerede? Kuzucukta mı? Kuzucuk hediyelerimizi versin. 23 Nisan çantalarımızı getirsin. Biz arkadaşlarımıza şöyle tek tek verelim kuzucuk. Arkadaşlarımıza bu 23 Nisan alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Yaşasın. Bir tane daha bu tarafa gel kuzucuk. Verirken biz de diyoruz ki kapanışımızı yapmak üzere. Teşekkürler kuzucuk. Kapanış söz Balamir'de ve Tilki Taki'de.
Çok teşekkür ediyoruz Hakan abimize. Ta ki bütün soruları bildiler dediğin gibi.
Ben sana söyledim. Çok zekiler dedim.
Ekran başındakiler de bilmiş midir sence? Bence onlar da bilmişlerdir.
Bence kesinlikle bilmişlerdir.
Biz şimdi ayrılıyoruz arkadaşlarımızın karşısından ama bir dahaki bağlantımız ne zaman?
Saat 8.30'da.
8.30'da görüşmek üzere.